Ayının ikinci haftasına da giriş yaptık. Aralık ayının ikinci haftasında Başak Burcu kadınlarına ve Başak Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma, daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım Başak Burcu kadınlarının ve Başak Burcu erkeklerinin bu kısa periyot için, Aralık ayının ikinci haftası için kartlar nasıl yönleniyor, neler söyleyecekler? Hep birlikte görelim. Potansiyel enerjiniz başta olmak üzere aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız, dostlarınızla olan bağlantılarınız, aile ilişkileriniz, akrabalar arasındaki durumlar bakalım nasıl seyredecek Aralık ayının ikinci haftasında. Başak Burcu kadınları Aralık ayının ikinci haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Aralık ayının ikinci haftası Başak Burcu kadınları için kartlarımı kestim ve Başak Burcu kadınlarının potansiyel enerjisi. Ya bu kart bu hafta Aslan Burcu erkekleri ve Aslan Burcu kadınlarının da potansiyel enerjisiydi ki sizin de aynı şekilde potansiyel enerjiniz birlikte olmak, birlikte hareket etmek, birlikte anlaştığınız kanka, arkadaş, dost, asla onlarsız yapamadığınız ve onların da sizin sizsiz yapamadığı bir zaman dilimine geçiş yapan sevgili Başak Burcu kadınlarından bahsedebilirim. Bu şöyle de olabilir. Şimdi Başak Burcu'yla Aslan Burcu e, aynı yörünge içerisinde kesişleme mi yapıyorlar yoksa e, dünyaya yaklaşımları aynı yönde mi seyrediyor? Mesela Koç burcuyla Boğa burcu da aynı enerjideyken Aslan Burcu ve Başak Burcu da aynı enerji ve aynı düzlemdesiniz. E, hangi gezegenin e, yörüngesinde şu an hareket ediyorsak e, Koç Burcu, Aslan Burcu ve Başak Burcu, aha, ikisi de bu enerjiden aynı aynı şekilde etkileniyor. Aynı zaman aralıklarında aynı e, durumların başa gelmesi ya da oluşan olayların bir benzerinin oluşumuyla ilgili önemli bir sınav, önemli bir durum ve arkadaşlarınızla bağlantılarınız, arkadaşlarınızla, dostlarınızla yaptığınız anlaşmalar, iş anlaşmaları ya da sözleşmeler, bir, bir yerde e, vaat ettiğiniz bir e, olay hususunda e, sözleştiniz ve gideriz dediniz, yaparız, ederiz gibi cümleler. Hayatınızda var olan insanlarla birlikte kesin ve net bir çizgide anlaşma sağlamak, aynı şekilde hareket etmek ve sağlıklı bir dünyaya geçiş yapmak hususunda önemli bir enerji var sevgili Başak Burcu kadınlarının hanesindeki. Başak Burcu kadınları ilişkinizde maddiyatın bu zamana kadar önemli seyrettiği zaman aralıklarının artık sonuna geldiğinizin müjdesini verebilirim. Erkek arkadaşınız ya da sizin hayatınızdaki bulunan adamı şımartmak, ona hediyeler sunmak, onunla finansman gücün rahata ermesiyle ilgili, finansmanınızın rahata kavuşmasıyla ilgili önemli bir süreç ve bu sürecin atlatılmasıyla zafer çığlıkları attığınız ve o kadar çok e, neşeli tavırlar sergileyerek hayatınızı tekrar konumladığınız bu beyefendiyle e, yeni bir dünya yaratmak diyemem ama o kadar çok hani böyle kendinizi mutlu edecek dakikalar ve alanlar ya da yaratacaksınız ki daha önceden kurgulamış olduğunuz, planlamış olduğunuz, almak istediğiniz ve araştırma yaptığınız araç, gereç, emlak ya da e, bir alışveriş, tatil programı her neyse bunun netlik kazanmasıyla birlikte bir karara veriyorsunuz ve sanki böyle e, erkek arkadaşınızla, hayatınızdaki bulunan adamla e, bu e, durum için, bu alınacak ya da gidilecek yer için o mali bütçenin e, feraha ermesi, rahata ermesiyle birlikte harekete geçtiğiniz ve erkek arkadaşınızla, hayatınızda bulunan adamla birlikte bir seyahate, bir yola ve bir iş bağlantısı yapmak için aynı zamanda da finansınızı e, sağladığınız yerlerle bağlantı kurmak için erkek arkadaşınızla yanınızda his, isteyeceğiniz dakikalar ve anlar olacakmış sevgili Başak Burcu kadınları. Sevgili Başak Burcu kadınları, hayatınızda um, bir aşk yoksa ve aşkın olmayışının tek nedeni ayaklarımın üzerine sağlam basmak istiyorum, ilk önce paramı kazanmak istiyorum, ondan sonra hayatıma bir aşka izin veriyorum diyen bir Başak Burcu kadınıysanız, evet e, bu hafta bir aşk var size. Çok güzel, böyle sizi memnun edecek. Hem e, karakter olarak hem mevki olarak hem de sizinle birlikte e, finansının da aynı düzlemde ya da sizden üst ya da e, size ayak uydurabilecek bir beyefendiyle birlikte e, tanışmanız, görüşmeniz söz konusu. Siz bu zamana kadar zaten hep ilişkilerinizde e, maddiyatın, bir erkeğin ayaklarının üzerinde basması gereken düşüncesini savunduğunuz için erkek arkadaşınıza ya da hayatınızdaki bulunan adamı da hep bu şekilde dirayetle e, empoze ettiğiniz için para kazanmamız lazım, tutumlu gitmemiz lazım, biraz daha dikkat etmemiz lazım gibi cümleleri ilişkinize sunduğunuz için e, bu hafta bu tutumlu davranışlarınız, sabrınız, ilişkinize olan özgüveniniz, özveriniz kutsanıyor ve siz sanki böyle birbirinizi mutlu edecek ve gerçekten hani e, sabrettiğiniz o olay neyse, hadi şu haftadan da bir çıkalım, hadi ay başı gelsin, bak ay başı gelsin şunları alacağız, böyle yapacağız diyerek e, belli kıt, kısıtlı bir bütçede hareket ettiğiniz o zaman aralıklarını rafa kaldırın sevgili Başak Burcu kadınları. Bu hafta ilişkiniz e, çok eğlenceli ve çok e, memnun edici bir durum alacak derken Sevgili Başak Burcu kadınlarının zaten bu tutumlu davranışlarının en önemli nedeni meslek yaşantısındaki bazı iş arkadaşlarınızın işten ayrılması veya sizin iş bitiminizle ilgili olan kısımda kısıtlı bir bütçeyle hareket etmenizden kaynaklanan bir sıkıntıymış. Fakat bu hafta öyle bir durum var ki yeni bir iş, yeni bir han, yeni bir bereket, yeni bir hanedanlık. Pardon bir saniye. <coughs> Oh şükür. <clears throat> Bu ee, kılı kırk yarmak mı derler? Ayağını yorganına göre uzatmak mı derler? Bu kadar hani e, titizlikle bütçenizi dengelemek hususunda kendinizi sıktığınız ve kendinizi yargıladığınız bir sürecin sonuna geldiğinizin haberini veriyor kartlar. Yeni bir projede var oluyorsunuz bu hafta. Yeni bir anlaşmada var oluyorsunuz. Sizin işiniz ve mesleğinizle ilgili gerçekten korunmaya ihtiyacınız vardı. Gerçekten emin olduğunuz ve gerçekten doğru düzgün zihniyette olan insanlarla çalışmaya ihtiyacınız vardı. İş yerinizdeki tartışmalar ve savunduğunuz noktalar birbirinizle iş bitiminizde olduysa bile sizin e, savunduğunuz namusunuz ve sizin e, hayata bakış açınızla ters gelen insanlarla e, bir arada durmanın zaten bir anlamı yoktu. İşten ayrılmakla ya da e, işten çıkarılmakla veya e, iş bitimiyle doğru bir karar yapmışsınız. Çünkü bu hafta size çok güzel bir fırsat geliyor. Size daha önceden tanış, tanımış olduğunuz uzun vadeli ve haber beklediğiniz bir yere C V bıraktınız ya da görüşme içerisindeydiniz ama haber bekliyordunuz. Sanki buradan bir haber geliyor ve siz bu haber doğrultusunda şu anki çalıştığınız iş yerinden ayrılmak, işi bırakmak ve size daha makul gelen, daha bilinçli veya da daha anlı, anlamlı, daha anlam yüklenen bir iş mevkiinde yer almak hususunda farklı bir alana geçiş yapmak hususunda harekete geçiyorsunuz. Enerjiniz sanki e, rahatsız olmuş bu şu an çalıştığınız meslek yaşantısındaki iş arkadaşlarınızdan e, ya da yapılan e, görüşmelerden, sunulan tekliflerden rahatsız olan Başak Burcu kadınları eski tanımış olduğu çevresindeki insanların iş hayatına geçiş yapmak ya da onlarla birlikte hareket etmek, bir anlaşma eski ve biraz önce dedim ya, dostlarınız ve arkadaşlarınızla ne onlarla oluyorsunuz, ne onlarsız oluyorsunuz, ne de onlar sizsiz oluyor. Hani bunlarla ilgili bir enerji olduğu için de biraz da şu anki çalıştığınız yere adaptasyon zorluğu yaşamakta arkadaşlarınızın da etkisinin olduğunu söyleyebilirim. Peki asla Başak Burcu kadınlarının akraba ilişkilerine ne dersek, akrabalarınız aslında sizin mutluluğunuz için, sizin kırılmamanız için, sizin zorluk çekmemeniz için ve gerçekten hayatta karşı sağlam bir karakter olmanız hususunda sizinle hep aynı yolda yürümüşler ve sizinle size hep destek çıkmışlar. Sizin hep iyi olmanızı istemişler. Sizin hep mutlu olmanızı, hep üretken olmanızı, hep hep hayattan beklentilerinizin olmasını ve bu beklentiler hususunda e, hayatınızın şekillenmesini istemişler ki bu akrabalarınızın tutumu size bu hafta artı enerjilerle dönüyor. Siz bu hafta akraba çevrenizde bu zamana kadar konuşmuş olduğunuz, yapılandırdığınız ya da e, görüşme içerisinde e, bir meslek kuruluşuyla ilgili ya da bir mesleği tartıştığınız, yakın akrabalarınızın mesleği, arkadaşlarınızın mesleği ve aile içerisindeki şirket, belki de e, akrabalar arasındaki akraba şirketleriniz var, akraba tanıdığınız yerlerle ilgili bir durum var. Bunlarla ilgili çok önemli bir görüşme var. Aslında sizin akrabalar yanında bir meslek yaşantınız gözüküyor. Akrabanızın size ön ayak olduğu bir meslek yaşantısı. Hani buna birazcık da şey denebilirim. E, torpilli. Evet. Başak Burcu kadınlarının hani bir yerden torpilliniz var mı derse akrabam soktu derler ya hani. Sizin de öyle bir şey, akra, pardon soktu demeyeyim. E, akrabam beni bu işe girmeme vesile oldu. Akrabalarımın sayesinde ya da ya babası polisti, babası işte emniyet müdürüydü, şöyleydi, böyleydi, avukattı diyerek e, hiç sorgu sualsiz bir meslek yaşantısına geçişler olur. Başak Burcu kadınlarının hanesinde de bu hafta böyle bir enerji sıkı bir şekilde gözüküyor. Çünkü korunuyorsunuz. Siz aile ve akrabalarınız tarafından koruluyorsunuz. Meslek yaşantınız ne olursa olsun ailenizin ve akrabalarınızın derecesi, e, mevkileri gereğince siz de onların mevkilerinin gerektirdiği şekildeki yerlerde çalışmanız gerektiği hususunda önemli bir baskı. Bu baskının da verimi bu hafta hanenize geçiş yapıyor sevgili Başak Burcu kadınları. Bilginiz olsun. Zaten siz bu yüzden de mutlusunuz. Yani artık akrabalarınız devrede, her şey yolunda gidiyor. Sağlam yerlerle çalışma fırsatı, imkanı yakaladınız ve şu anki çalıştığınız yerde durmanın ya da artık çalıştığınız iş yerinde belirli bir şeyleri yutup yiyip yuttuysanız ve aman işimden olmayayım diyerek e, görmezden geldiğiniz, duymazdan geldiğiniz bir takım olaylar varsa sanki bu hafta çata çat ağzınıza geleni e, söylüyorsunuz. Çünkü akrabalarınız full destek, akrabalarınızın sizi yönlendirdiği başka fırsatlar, başka olanaklar olduğu için e, şu anki çalıştığınız meslek yaşantısında da rahat tavırlar sergilemenizden bahseder kartlar sevgili Başak Burcu kadınları için.
Bazen böyle her istediğin olur ve istediğiniz şekilde her şey harmanlanır ya. Onun gibi bir enerjiden bahsedelim. Bu zamana kadar hani yiyip yuttuğunuz, ya şunu da söylemeliydim diyerek böyle içinizde ev, eve, evde geldiği, evde eve geldiğinizde ee, ya keşke söyleseydim ama söyleyemiyorsun, işte iş, işimden olurum ya da işte yanlış anlarlar dediğiniz noktalar var ya. İşte o noktaları şimdi böyle hani böyle gayet rahat bir şekilde söylediğiniz bir zaman dilimine geçiş yapıyor sevgili Başak Burcu kadınları. Hayırlısı olsun, bakalım neler olacak Başak Burcu kadınlarının hanesinde. Peki Başak Burcu kadınlarının bu haftaki atasözü neymiş? Bir mıh bir nal kurtarır, bir nal bir at kurtarır. Küçük bir şeyin bile önemi vardır. Küçük diyerek önemsememek doğru değildir. Ufak bir parça koskoca bir makinenin çalışmasını sağlar. Ah, ne diyeyim yani bu finansınızla da ilgili, meslek yaşantınızla da ilgili onlara çok ufak bir olay gibi gözükmüş olabilir ama siz bu zamana kadar yiyip yutmuşsunuzdur ama aslında ufak bir mevzu değildir. Hani Başak Burcu kadınları birazcık da etrafına bu enerjiyi sarf ediyor. Hani sizin görmezden geldiğiniz bazı noktalar gerçekten önemli noktalarda diyerek böyle hani ağzına geleni de söyleyecek birazcık yüksek çıkışlar var sevgili Başak Burcu kadınlarının hanesinde. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Başak Burcu erkeklerine. Sevgili Başak Burcu erkekleri. Aralık ayının ikinci haftasına giriş yaptık. Aralık ayının ikinci haftasında bakalım Başak Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi neymiş? Başak Burcu erkeklerine Aralık ayının ikinci haftasında neler bekliyor? Kısa bir zaman için Aralık ayının ikinci haftasında potansiyel enerjisi başta olmak üzere Başak Burcu erkekleri bakalım neler yaşayacak? Başak Burcu erkekleri hmm, hiç kesmeyeceğim. Böyle kartın attığı kartı potansiyel enerji olarak kabul ediyorum. Ee, bazen kesmemek ve kartların sunduğu kartı direkt yorumlamak daha elverişli bir yorumlamaya sebebiyet verdiği için kartın destenin verdiği kartı da e, sen bilmiyorsun ben biliyorum diyerek kartlarımı da ezip geçemem. Çünkü e, dua ediyorum yani sonuçta. Onların da bir bildiği vardır diye düşünüyorum. Şimdi bakalım.
Başak Burcu erkekleri, ne kadar çok geçmişi irdeliyorsunuz bu hafta. Geçmişle yaşamak, tarihsel medeniyetlere, uygarlıklara kadar giden bir süreçten bahsedilebilir sevgili Başak Burcu erkeklerinin enerjisi. Antikaya ilginizin artması, duyarlılığınızın medeniyetler zincirinde ta geçmiş Mezopotamyalara kadar dayanacağı bir süreçle ilgili. Hatta ve hatta anneannenizin, anneannevi olayların diyeyim, gelenek ve göreneklerinizin varoluşuyla ilgili, soy ağacınızla ilgili derin ulvi çalışmalar, araştırmalar var. Ama bir taraftan da sevgili Başak Burcu kadı, Başak Burcu erkeklerinin öyle de bir yükselimi, öyle de bir e, bilgi sahibi olmak için araştırmacı ruhuyla özdeşen, yargılayıcı, etrafındaki insanları suçlayıcı, aslında insanların ağzından laf almak için, gerçeği öğrenmek için, deneme yanılma yol, yoluyla sorduğunuz soruların nereye gittiği hususunda düşüncesizce hareket ettiğiniz bir zamana hazırlıklı olun. Çünkü Başak Burcu erkekleri bu hafta inanılmaz derecede uyanık, inanılmaz derecede farkındalıkları yüksek, inanılmaz derecede öğrenmek, bilgi sahibi olmak, tasarladığınız ya da uyarladığınız meslek yaşantınızla ilgili, aşk hayatınızdaki fantezilerle ilgili ve akrabalarınızla ilgili alacağınız kararlar, hayatınızla ilgili alacağınız kararlar hususunda araştırmaya giren sevgili Başak Burcu erkeklerinden bahseder kartlar. Bakalım Başak Burcu erkeklerinin bu haftaki aşk hayatı nasılmış? Evet, aşk hayatınızda söyleyemediğiniz bir takım cümlelerden dolayı hiç beklemediğiniz ve kimsenin gözünün görmesini istemediğiniz bir takım kişilerin var olmasından dolayı gizli kaçamak yaşadığınız bir aşktan terk ediliyorsunuz. Hani sanki bir uzun vadeli bir ilişkiniz var ama bunun haricinde başka da bir kadın var. Bu kadından ayrılıyorsunuz. Ama hangi kadından ayrılıyorsunuz bunu bilmiyorum.
Derin bir yargılama, iç dünyanızda kendinizi yargıladığınız noktaların çok yoğun seyredeceği bir zaman diliminden bahsediyor kartlar. Yeni bir ilişkiye kapalı görüyorum sevgili Başak Burcu erkeklerini. Yıkımlardan darbe almış ya da ilişkilerin, ilişkinizde ayak uyduramadığınız duygu yoğunlukları bu hafta da seyrediyor. Bir kadına bağlanmak, bir baba olmak, e, sevgi anlamında, aşk anlamındaki sorumluluğa daha hazır hissetmeyen ki Başak Burcu erkeklerinden bahsedebilirim. Başak Burcu erkekleri bu zamana kadar almış olduğu duygular, yaşamak istediği duyguların zedelenmesinden dolayı, yıpranmasından dolayı, gerçek samimi duygularının tolere edilmesinden dolayı, yani bir sürü mutluluklar biriktirmiş ve bu mutlulukların sonunda hüsrana uğradığı için geri çekilmiş ya da kendiniz isteyerek mutlu dakikalar yaşamışsınız, yaşamışsınız. Belki de sıkıldınız, artık travmatik bir durumla ayrıldınız. Hani yeni bir ilişkiye kapalı gözüken, yaşadığı ilişkisinden uzak kalmak isteyen bir Başak Burcu erkeği var. Neden Başak Burcu erkeği böyle derseniz, Başak Burcu erkeğinin bilmek istediği, öğrenmek istediği, ilişkinizde de bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir dedikodu mahiyetinde ya da bir gerçek doğrultusunda araştırmak istediğiniz bir noktaya daha yatkın olduğunuz için belki de bir ilişkiyi şu an kabul etmek hususunda ön yargılı davrandığınız bir süreç diyebilirim. Sevgili Başak Burcu erkekleri, bu hafta oo, bu hafta üzüntü ve e, yargılama ya da ya bir hüsrandan bahsediliyor. Hani bu duygunun da yaşanması gerekiyordu. Birisinin bir, bir şekilde kamçılaması, kırbaçlaması gerekiyordu denilen noktalar var ya. Sanki o noktaların sizin tarafınızdan verildiği, siz um, meslek yaşantınızdaki insanlarla da ilgili, siz yaşanmaması gereken bir aşk mı yaşıyorsunuz? Olmaması gereken evli bir kadınla olabilir. Sizden çok çok yaşı küçük bir kadın ya da sizden çok büyük bir kadınla birlikte misiniz bilmiyorum ama çok derin bir üzüntü var. Kendinizi yargıladığınız, etrafı suçladığınız, Olmaması gereken bir işin arkasından düşmüşsünüz, gitmişsiniz. Bunun e, nedenini açıklıyorsunuz. Niçin olmadı, neden olmadı, niçin yapamadık? Sürekli bir vesvese, sürekli bir e, kaos, sürekli beyninizde, aklınızda insanlarla ilgili ön yargılar, çatışmalar, çelişkiler. Bu hafta yoğun yaşanacak. Buna dikkat edin. Özellikle ve özellikle iş yerinizde yanlış anlaşılmaların gebe olduğu, nefsinize hakim olun. Eğer ki bir kadın arkadaş ya da e, yanlış bir arkadaştan ziyade olmaması gereken bir ilişki, olmaması gereken bir anlaşma, yapılmaması gereken bir durumla ilgili önemli bir derin bir araştırma. Yani bu şirketinizle de ilgili bir araştırma olabilir. Şirketinizden sakladığınız, gizli kaçamak yaptığınız bir durum da olabilir. Bunun denenmesi, sınanması ile ilgili bir süreçte görmedim, duymadım, bilmiyorum mu oynuyorsunuz, doğruyu mu söylüyorsunuz gibi böyle e, ya sene sonu ya sevgili Başak Burcu erkekleri. Yani bu sene sonunda şimdi yeni alımlar, yeni çıkımlar, yeni iki bin yirmi üç için e, şirketin toparlanması ya da çalıştığınız yerdeki çalışma arkadaşlarınızın size atmış olduğu çirkeflik durumlar falan filan, bu hafta bayağı bir kalp kırıklıkları yaşanacakmış sevgili Başak Burcu erkeklerinde. Özellikle ve özellikle yaşanmaması gereken bir ilişki, aşk ilişkisi, mesajlaşmaya kadar yanlış anlaşılmaya e, gebe çalan neyse bu durum sizin meslek yaşantınızda, finansınızda üzüntüye sebebiyet verecek. Bir e, iş bitiminin sonlanması ya da e, iş meslek yaşantınızın zarara geçişiyle ilgili belki de bir kadın, evli bir kadın, kimsenin bilmediği ya da sizden büyük ya da sizden küçük ya da işte dediğim gibi yaşanmaması arkadaşınızın kız arkadaşı gibi bir durum. Hani böyle yanlış anlaşılmalar ve size verilecek zararlar ya da sizin vereceğiniz zararlar meslek yaşantınızın da sonlanmasına, çünkü karşı taraftan da bir yıkım var. Mutlu, bütün mutlulukların yıkılması ve bu, bu mutlulukların yıkılmasıyla birlikte e, meslek yaşantınızın e, da sıkıntıya gireceği bir dönem. Bu yüzden çok dikkatli davranın Başak Burcu erkekleri. Yanlış anlaşılmalara kesinlikle taviz vermiyorsunuz. Kesinlikle mesajdır, şudur budur, ya, yaşanmaması gereken bir ilişki ya da yalan ya da alkol tüketiminiz varsa ve tüketilmemesi gerekiyorsa, gidilmesi gerekiyorsa ya da bir kural varsa ve bu kural uyulmadığı takdirde gözünüzün yaşına bakılmayacak. Aynı şekilde siz de kimsenin gözünün yaşına bakmadığınız bir zaman dilimine geçiş yaptığınız için ee, ve İş yerinizde bilinmeyen, bilinmeyen ya da araştırılması gereken bir konunun gündemde oluşu iki şirket arasında kalp kırıcı sözlüklere, sözlere de bırakabilirmiş. Öyle söyleyeyim. Peki akrabalarınız ne der? Akrabalarınızla ilgili finansmanınızı sağladığınız ya da birbirinize destek verdiğiniz e, nereler var ise ikamet ettiğiniz yerden tutun araçlara kadar, e, kazançlarınızın, bereketinizin ortak paylaştığı alanlara kadar, durumlara kadar. Bununla ilgili bir yolculuk, bir seyahat gözüküyor. Bununla ilgili bir yolculuk, seyahatin en önemli başında gelen nokta da sizin e, akrabalar arasında pay ve hisse sahibi olduğunuz yerlerle ilgili ve şu an tarla, bağ, bahçe ekiyorsanız, kazanımınız olan bir durumunuz var ise bu alanların artık devlet bünyesinde değer kazandığının ya da yol, köprü, herhangi bir durumla okul, e, devlet kurum ve kuruluşların, hastane gibi bir durumlar meydana gelecekmiş. Yani devletin orada o toprağa, o hisse, o hisse sahibi olduğunuz araziye ihtiyacı olduğu için bununla ilgili görüşmeleriniz var bu hafta. Bununla da ilgili bir araştırmaya giriyorsunuz. Bu hani derin derin, biraz önce de dedim ya, mitolojik Mezopotamya'ya kadar gelen bir süreçten bahsettim ama bu şimdi kartlar yorumlamasını yapınca sizin akrabalarınızla ilgili olan paydaş alanda hisse sahibi olduğunuzun olduğunuz yerlerin devlet bünyesinde değer kazandığı yol, köprü ya da hastane ya da bir e, şehirleşme planında yer almasından dolayı sizin kendi memleketinizle ilgili gideceğiniz seyahatler, görüşmeler ve bununla ilgili araştırmalar yapacağınız ve e, bunlarla ilgili e, süreçte de e, yoğunlaşacağınızın haberini veriyor kartlar Başak Burcu erkekleri için. Hayırlısı olsun. Aralık ayının ikinci haftasında e, bu şekilde. Hayat size bazı öğretileri gösterecek ama bunlar e, biraz daha kuralcı davranıyorlar. Biraz daha bu hafta Başak Burcu erkeklerinde kuralların önemli yönde etkileneceği, ahlak kuralları, dinsel kurallar ve gerçekten anlaşmada olduğunuz ve e, herkesin uyduğu kurallar çerçevesinde sizin de bu kurallara uyup uymamanız hususunda önemli bir durum var. Bu duruma uymadığınız takdirde zaten her iki tarafında yıkılmasıyla ilgili ve dağılmasıyla ilgili önemli bir süreç. Şöyle göstereyim. Bu e, finansınızı sağladığınız yerlerle ilgili bir üzüntü. Bu da aşk hayatınızdaki yıkımlarınızın sonucunda terk edişinizle ilgili önemli bir zaman. Yani böyle toparlanması gerekiyorsa sevgili Başak Burcu erkekleri bu hafta biraz daha dikkatli olun.
Bakalım Başak Burcu erkeklerinin bu haftaki atasözü neymiş? Neler söylüyor? Kartlar, kartlarımız konuştu, söyledik. Şimdi atasözü. Üç göç bir yangın yeri tutar. Bir yerden başka bir yere taşınırken bazı eşyalar kırılır, dökülür veya kaybolur. Birkaç kez taşınma sonunda ise bu eşya yangın atığına döner. Üç göç bir yangın yerini tutar. Hayırlısı olsun. Ne, ne, neyi nereye taşıyorsanız, nasıl malda paylaşımları yapıyorsanız bu iş yerinize de yansımış. Hani o bilgisayarı ben aldım, işte o masayı ben aldım, sen şunu aldın, bunu aldın gibi gibi durumların da hani üzüntü, ne, ne ummuştuk, ne bulmuştuk falan gibi böyle e, Başak Burcu erkekleri birazcık böyle duygularla da karşılaşabilir misiniz bu hafta? Bilginiz olsun. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.